Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle resim yapacağız. Sizlerle birlikte bugün arkadaşlar resim videosu gelmişti. Uzun zamandır hiç YouTube'a video göndermiyordum. Kusura bakmayın arkadaşlar çünkü köydeyim. Köyde internet olmadığı için bir süre video gönderemedim. Sizlerle birlikte bir gün dondurma çizeceğiz. Ben hiç dondurma çizmedim. Zaten hiç resim çizmedim. Girdim baktım. Güzel dondurma. Dondurma resmi. Bunu ben çizmem lazım. Çizmem dedim ama bunu arkadaşlarım için yapabilirim dedim. Ve yapmaya koyuldum. Hemen yapıyorum. Arkadaşlar sonra nasıl yaptığımı da sizlerle birlikte diğer YouTube videomda göstereceğim. Bir gün bütün videolarımı gönderiyorum. Arkadaşlar çok iğrenç oldu. Ama değdi. Ama değdi. Ama şimdi şekerlemeler de yapacağım. Arkadaşlar böyle bir dondurma oldu. İsterseniz külahta da dondurma çizebilirim. Biraz küçük oldu da ama. Şimdi yanına bir de külahta dondurma çizeceğim. İsterseniz donat da çizebilirim.
Sonra da belki bir deniz manzarası çizebilirim. Ha, ama sulu boyayla çizebiliriz arkadaşlar. Böyle deniz manzarası. Mavi koyu mavi. Kalemlerimde böyle böyle çizgiler. Bence müthiş olur. Göz boyam yok. Keşke göz boyam olsaydı. Göz boyayla da hiç hayatımda resim bile yapmadım. Ama normal kalemle, boyama kalemle ne yaptım? Sulu boyayla yaptım. Ama guaj boyayla hiç yapmadım. Çok güzel resimler çıkartıyorlar. Benim guaj boyam yok. Arkadaşlar bilenler yoruma yazsın. Çok memnun oldum yani. Hemen şimdi yanına da bir tane külahta dondurma çiziyorum. Bu sefer biraz büyük çizeceğim arkadaşlar. Çok küçük. Arkadaşlar bunu hiç video ile izlemeyerek yaptım. Şu an çok tırsıyorum. Hani diyor ya, çok tırsıyorum ama. Ben çok tırsıyorum.
Arkadaşlar benim resmim böyle oldu. Bence sizinki daha güzel olacak arkadaşlar. Bir dahaki resim videomuzda görüşürüz. Kanalıma like atmayı ve yorumlara nasıl olduğunu yazmayı unutmayın. Görüşürüz.